İlk önce bir dönem yedikleri içtikleri ayrı gitmeyen, dostlukları herkesle böyle gıptayla bakılan Sefo ile Reynmen biliyorsunuz uzun bir süredir görüşmüyorlar. Ama neden görüşmedikleriyle ilgili olarak da hiçbir yerde bir açıklamaları yoktu. Ama geçtiğimiz günlerde bir YouTube programına katılan Sefo neden görüşmediklerini şu sözlerle anlattı.
Şirkete. Dedim ki hangisi daha azsa, hangisinde daha biz fazla kazancımız varsa o olsun dedim.
Evet.
Onun şirketi o zaman daha mantıklı. Dedim kanka senden olsun.
Tamam.
Hiçbir şey imzalamadık. Her şey okey. Şarkı çıktı. 3-5 ay sonra birkaç ödeme aldım. Ondan sonra yine böyle konserlere gittik geldik, böyle takıldık.
Hı hı.
Ondan sonra bir şey girdi araya. Gerçekten onu hissettim. Hani ben para sorduğumdaki aldığım cevapla işte onunla aramdaki iletişimde bir soğukluk oldu. Ondan sonra o mesaj attı.
Tam olarak öyle kanka.
Bir daha mesaj attı. Yeni şarkımız yok mu deyince ben de dedim lan dedim 7 aydır 8 aydır para alamıyorum. Bir şey hani şimdi hani o an dedim ki yani buna cevap vermeyeyim.
Anladım anladım. Seni çok iyi anladım.
Çünkü cevap versem kavga edeceğiz. Para sorsam şimdi ne alaka olacak? Dedim ki cevap vermeyeyim. Böyle hani konu böyle kapalı kalsın ve ondan sonra hiç konuşmadık bile.
Anladım.
Hani karşı
O senin onu sorun edebileceğini düşünmemiş gibi düşünüyorum ben. Evet suç.
Tam olarak öyle bu arada.
Evet ya yani Sefo'yu zaten hani alır benden parasını gibi bakmış. Tabii sen de biraz daha profesyonel bakmış olabilirsin.
yani kanka o şekilde mi?
Bence bu şekilde düşünüyorum ben bu olayı.
Mesela sen o şekilde mi çalışıyorsun kanka?
Karmaşık bir olay.
Aynen kanka, ben o şekilde çalışmıyorum. Ben 3 aydan 3 ay değil, Samsun Demir yüzünden 5 ayda bir para veriyorum.
5 ay.
İnşallah yakında düzelecek o bu arayı sonunda.
Yusuf'la konuştuğumuz her ay ona para yattı.
Bu konu kapanmalı bence, uzadı.
Şimdi bu programı bu arada varlığından haberdar değildim ama böyle bir şey önüme düştüğünde şu programa bir bakayım dedim. Ya benim de şöyle bir kafamda şöyle bir soru işareti oluştu. Bu programı yapan arkadaş programın içerisinde konuklarıyla o kadar ağır küfürlü konuşuyor ki. Ayrıca da programda sigara içiliyordu. Bu da beni çok şaşırttı. Yani benim bildiğim kadarıyla YouTube programlarında sigara içtiğiniz zaman o yayına mutlaka bir duraksama gelir ve bir bam yersiniz birçok yerde olduğu gibi. Çünkü sigara yasaklı bir maddedir. Hani içilmemesi, yani daha doğrusu görüntü verilmemesi gerekir. Ama program o kadar rahat ilerliyor ki sigara yakıyorlar. Efendime söyleyeyim bir şey konuşurken böyle sanki evlerinin salonundalar, bir izleyici yokmuş gibi kendi aralarında konuşuyor gibi. Bir defa programın formatı bana göre çok ağır küfürlü geçen bir program. Hani diyeceksiniz ki iyi de Başak Hanım, Hasan Can da böyle bir program yapıyor. Tamam, Hasan Can'ın yaptığı programda zaten ben küfürlü konuştuğu için insanlara sempatik geliyor olabilir ama ben izleyicisine karşı çok bazen ağır şeyler kullandığını düşünüyorum. Hani programına gelen birisine mesela çirkin diyebiliyor, kimsenin suratına bakar diyebiliyor, dolandırıcı diyor, başka şeyler söylüyor. Ben sadece kişinin fiziki görüntüsü üzerinden de çok çirkin espriler yaptığı için Hasan Can'ın bazı esprilerinden rahatsız oluyorum. Yoksa bizim toplumumuz maalesef belden aşağı küfürlü olan her şeyi çok seviyor. Açın bakın YouTube'a ya da sosyal mecralara da nerede böyle çok küfürlü yapılan böyle küçük küçük şeyler varsa, videolar varsa onlar daha fazla izleniyor. Ülkenin genelinde böyle bir durum var.
Şimdi Sefo'ya gelirsek ben açıkçası Sefo'yu Reynmen'den daha çok beğeniyorum. Yani Reynmen ilk çıktığı zamanlarda gerçekten popülitesi çok yüksekti. Bir anda şarkılarıyla aslında farklı bir tarzla geldi. Halk da özellikle genç nesil çok sevdi ve çok destekledi. O kadar milyonlara ulaştı ki şarkıları. Reynmen Türkiye'de bazı kesim tarafından da eleştiri aldığında kibire bürünüp verdiği çok ağır cevaplar da vardı. Ama dönüp baktığımız zaman ikisi de müzik olarak Türkiye'de sevilen iki kişi. Ben hep şunu söylerim. Dostunla birlikte iş yapmaya kalktığında o dostluk maalesef ki bozulur sevgili izleyiciler. Yani Sefo ile de Reynmen arasında böyle bir şey olmuş. Reynmen çok dostane, Sefo çok dostane yaklaşmış. O zamanlar Reynmen'in kendi şirketi vardı ve genellikle kendi şarkılarını çıkarıyordu, öyle zannediyorum ki. O da dostluklarına istinaden hani bir şarkım var çıkacaksa senden çıksın deyip hiçbir sözleşme yapmamış. Ama maalesef müzik sektörü böyle bir sektör değil. Aslında sadece müzik sektörü değil. Bence her alanda ağızdan çıkan sözlü sözler, yani sözlü cümleler, bu kelimeler eğer bir yerde yazılıp çizilmezse deniz kenarında kumsala yazılmış yazı gibi. İlk dalgada yok olur gider ve hiçbir hakkınızı da savunamazsınız. Burada Sefo gerçekten mağdur edilmiş ki bununla ilgili acaba Reynmen bir açıklama yapar mı diye bekledim. Ama Cuma gününden beri hiçbir açıklama olmadı. Aslında biz bu konuyu Cuma günü işleyecektik. Ama Reynmen belki bir cevap verir programda, biz ikisini birlikte yayınlarız dedik ama Reynmen kör, sağır ve dilsiz oynamayı tercih etti. Ama Sefo burada %100 haklı. En büyük hatası da dost gördüğü birisiyle böyle bir sözleşmeye imza atmaması ki birlikte Bonita şarkısını yapmışlardı ve şarkı milyonlara ulaşmıştı. Çok da güzel bir ekip oluşturulmuştu. Ama olmadı. Sefo zaten tek başına aldı yürüdü ve şu anda da çok başarılı, hem çok iyi para kazanıyor. Zaten sosyal platformlarda bu isimlerin şarkıları milyonlara ulaştığı için gelirleri de YouTube tarafından o derece yükseliyor. Ne kadar çok izlenirse, ne kadar çok takipçisi olursa, ne kadar yorum alırsa o kadar da iyi para kazanıyorlar. Ama bu da artık Sefo'ya bir ders olsun. Sen sen ol, hiçbir zaman için hele sanat camiasında neler görüyoruz? Yani eline senaryo alıyor. Düşünsenize yıllarca bir senaryo için çalışıyorsunuz. En iyi şekilde bir kurgu haline getiriyorsunuz. Ona görüşmelere gidiyorsunuz. Ben bir bakayım seni arayayım diyen yönetmenler, yapımcılar bu çocukların ya da genç neslin ya da emek verilmiş herhangi bir işi alıp okuyup arkasından isimleri değiştirerek, sadece karakterleri değiştirip bir iki tane ekleme yaparak, o kadar çok gördüm ki ben bu hırsızlıkları açıkçası. Ama Sefo da diyor ki aslında çok iyi niyetli bir adam, bakın diyor ki ilk para istedim diyor, bana bir miktar verdi ama ondan sonra da diyor para istemeye ben utandım.
İşte dostluklarda böyle oluyor. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlıklarda, benim de başıma gelmiştir. Sizi birisi zor durumdadır. Siz ona bir yardımcı olursunuz. Hani kenarda köşenizde vardır bir şeyiniz. Dostun ya ayağa takılmış, düşmüş yani kaldırayım dersiniz. Verirsiniz. Size taahhüt ettiği zaman diliminde o ödemeyi yapmaz. Siz özellikle biraz daha beklersiniz. Hani böyle sanki verdim de hemen günü gününü aramayayım diye. Hani böyle banka gibi görünmeyeyim ya da tefeci gibi <laughs> görünmeyeyim diye. Ama siz ona bir opsiyon tanırsınız. Aradığınızda da sizi paranızı istediğinize ya da hatırlattığınıza pişman ederler. O yüzden en güzeli dostluklarınızın bozulmasını istemiyorsanız bir, ticaret yapmayacaksınız. İkincisi de para alışverişine girmeyeceksiniz. Bu Lidyalılar eminim para kavramını hayatımıza sokarken bu kadar da insanoğlunun çiğleşeceğini, çirkefleşeceğini, paraya bu kadar tapıp da sanki ebedi hayata giderken ceplerini doldurup götürecekmiş gibi hırsa bürüneceğini bilseydi bilmiyorum. Herhalde böyle bir alışveriş olmaz. İnsanlar ekmek verip süt alırlardı. Ne bileyim evindeki bir şey verip başka bir şey alırdı. Böyle bir alışveriş olurdu ama onlar bile tezahür etmemiştir insanoğlunun bu kadar çiğleşeceğini.